Sevgili arkadaşlar, tekrar yine sizden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Anadolu Lisesi mi, Fen Lisesi mi seçelim diye bir soru geldi birkaç arkadaştan. Bu da önemli ve değerli bir soru bence. Şimdi arkadaşlar bu öğrencinin kişisel karakterlerine göre karar verilecek bir şey. Anadolu Lisesi mi, Fen Lisesi mi? Şimdi etrafınızda gidebileceğinizi düşündüğünüz, puanınızın yettiğini düşündüğünüz Anadolu liselerinin yapıları ve eğitim kaliteleri önemli. Şimdi Anadolu Lisesi'ne gittiğiniz zaman Anadolu Lisesi'nden tıp fakültesi yapabiliyorsunuz. Anadolu Lisesi'nden hukuk fakültesine kazanabiliyorsunuz. Anadolu Lisesi'nden sanatçı da çıkabiliyorsunuz. Yani Anadolu Lisesi sizi ileride fikirlerinizi değiştirip başka bir şey olmak istediğinizde, çünkü insan sizin yaşlarda devamlı böyle bir dizi seyrediyor, bir film seyrediyor ya da bir arkadaş, bir insan tanıyor ve ondan etkileniyor. O mesleği ben yapsam nasıl olur diye düşünerek yani böyle kararlar veriyorsunuz ve bu kararlarınız da günden güne değişiyor. Bazı arkadaşlar var 10 yıl boyunca devamlı ben düşsün bilgisayar mühendisi olacağım diyor, hiç değişmiyor. Ya da bir arkadaş çıkıyor diyor ki ben tıp fakültesinde okuyacağım diyor, o da hiç değişmiyor, kararlı bir şekilde gidiyor. Ama çoğunuz yıllar geçtikçe düşünceleriniz değişerek bir takım şeyleri arzuluyorsunuz. Büyük bir kısmınız da hiç hayal etmediğiniz işlerde 15-20 sene sonra kendini buluyor. Böyledir genelde. Şimdi sonuç olarak Anadolu Lisesi'ni tercih ettiğinizde, iyi bir Anadolu Lisesi'ne gidiyorsanız ileride karar değiştirseniz bile yapmak istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu liseler sizin üniversite hayatınızı kısıtlamayacak, yani kararınızı değiştirdiğinizde sizi engellemeyecek bölümler. Neden bunu söylüyorum? Bakın, bir öğrenci küçük yaşlarda Güzel Sanatlar Lisesi'ne gittiğinde sonradan ben tıp doktoru olacağım diye bir hayal kurduğunda bunları artık yapması imkansızlaşıyor. Çünkü 3 sene 4 sene boyunca öğrenmesi gereken bir sürü dersi öğrenmediği için yani seçenekleriniz sıfırlanıyor arkadaşlar. Onun için mesela böyle spesifik kararlar verdiğinizde bazı şeyleri engellemiş oluyorsunuz. Anadolu Lisesi tercihi yapmak her zaman her şeye ulaşabileceğin anlamına gelir. Onun için orada biz Fen Lisesi tercihi yaptığınızda ne olur? Fen Lisesi biraz daha fen ağırlıklı çocukların bir araya geldiği, daha çok mühendislik, tıp, Eczacılık, diş hekimliği gibi, yani fen lisesinden mezun olan insanların fen alanlarını tercih etmeleri gerekiyor. Onun için fen lisesinin öyle bir şeyi var, ayrımı var. Fen lisesinden mezun olup hukuk fakültesine giremez misiniz? Girersiniz aslında. Hani çok başarılı bir arkadaşsanız yine orada üniversite sınavında iyi performanslar gösterip oraya da geçebilirsiniz. Ama tabii daha kolay mı? Daha zor oluyor bu işler. Çünkü yıllarca görmediğiniz dersleri üniversiteye hazırlanırken okulun dışından bir takım kurslarla tamamlamanız gerekiyor. İşte orada biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Onun için bunları iyi düşünün. Fen lisesi mi, Anadolu Lisesi mi? Ama şu var. Yaşadığınız şehirdeki fen liselerinin sayısı Anadolu liselerinin sayılarından daha az. Eğer istediğiniz fen lisesini tutturamıyorsanız Anadolu Lisesi'ne gittiğinizde orada başka bir arkadaşınız, yani orta öğretimde, ortaokulda okuduğunuz sınıf arkadaşınız fen lisesine gitti. Sen Anadolu Lisesi'ni kazandın, gittin. Ama ikiniz birden de istediğiniz tıp fakültesini kazanabilirsiniz. Burada bir sıkıntı yok. Anlaşılıyor mu? Yani Anadolu Lisesi ya da Fen Lisesi tercihi yaptığınızda hayallerinizi kesmiş olmuyorsunuz. Orada önemli olan okulların kaç yıldır, yani eski bir okul mu, tarihi bir okul mu, puanın ona yetiyor mu ona bakacaksın. 3 puan, 5 puan aşağıda aldığın zaman bunlar çok büyük kayıplar değil arkadaşım. Anadolu Lisesi, Fen Lisesi olmaz da Anadolu Lisesi olur. Orada okursun, orada çalışırsın. Ama iyi bir eğitim görürsen ve iyi de performans gösterirsen yine Fen Lisesi'ne giden arkadaşınla belki üniversitede yan yana aynı üniversiteye düşebilirsin arkadaşım. Yani bir sıkıntı yaşamazsın. Böyle düşünüyorum ben. Görüşmek üzere.